Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Sport Tycoon'a devam ediyoruz. Bir dakika. Bir dakika, burası ne stadyumuydu? He, tenis mi? Tenis de güzel. Tenis de sonuçta bir spor dalı. Oğlum arkadaşlar bu ne? Bunun bak tenise on iki bin. Yoo. bir milyon para lan. Gideceğim ben. Arkadaşlar yoo. Benim halayım. Bu stadyum da tamamlandı galiba. Oyun yönetimi ve işimiz bitti bu stadyumda. Oğlum bu stadyumu da büyük kurduk ama ha. Ulan kapımı kapatayım da bari. Şarkı söyle. Parmağımı sıkıştıracağım mal gibi. Parmağım sıkışacak. Sonra anne parmağımı sıkıştıracağım yani. Arkadaşlar. Oradan ne öyle kendi kendine bir şeyler diyorsun diyecek. Voleybol sahası. Yine voleybol sahası açıyoruz arkadaşlar. Voleybol sahası açmamıştık arkadaşlar. Ben mal mıyım? <laughs> Arkadaşlar bu arada mal gibi davranıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalıma like atıp mesela lütfen şöyle. Abi oyun biraz kastı. Oyun biraz kastı yani. Telefon biraz kastı. Voleybol sahası. Ve bu sahayı denizin üstünde açtık gibi birisi geldi bana. Kumsal gibi bir yere açtık. Voleybol bank. Voleybol bank önemli değil şu an. Voleybol oyuncumuz önemli. Oturanlar için de ama voleybol bank daha önemli bence. Ben nasıl bir voleybol bank gelecek? bir milyon aldım. Arkadaşlar ben ben mal mıyım voleybol bank aldım ya. Neyse burada oturup en azından voleybol maçlarını izleyebiliriz.
Neyse arkadaşlar, en azından beni voleybol, voley. Video çekiyorum oğlum, sussana. Voleybol standı bir. Hadi işte arkadaşlar, voleybol standı bir arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın yine. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi bu tarz spor dallarını açmışız. Bu hangisi? Futbol. Hadi canım, futbola yakın. Voleybol sahamız. Ne bileyim ya. Arkadaşlar voleybol sahasında oynamak ister misiniz? Onu yorumlara yazın. Abi. Kaç tane? Oha da. Arkadaşlar. Yine like atın ben. Hadi bakalım. İki tane voleybol oyuncumuz var. Sporcu sporcularımızı geliştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunlar gelir arttıracak sporcular. Arkadaşlar burada iki yüz bin, iki yüz bin artıyor artık. Ben niye önceki bölümlerde önceki bölümlere bakarsanız arkadaşlar, birinci bölüme bakarsanız birinci kaydıma bu kadar çok spor şeyim yoktu.
Ben de şöyle ondan kuaförden konuştum.
Oraya, buraya bak, daha büyük bir oturma sahası oturabiliriz burada. Ama bu denize karşı olduğumuzu göstermiyoruz voleybolda. Oğlum oturma sahaları artıyor burada. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Denizin yapısını değişti sahada. Bir, bir, bir milyon dört yüz bine, dört yüz elli bine, bir milyon dört yüz elli bine de çatısını aldı salak. Salak, salak salak. Buna baksak daha ucuz aslında. Ama sahanın çatısını almak daha iyi olur. Çünkü sahanın iki yüz bin, iki yüz bin altı yüz arkadaşlar. Sahanın sahanın çatısı dedikleri bu mu lan? Saha değil mi aslında? Voleybol ışıkları. Saha değil abi. Deniz, sadece denizi kapattı oturma yerleri o kadar. Buradan mesela çıkıp istediğiniz yere oturabiliyorsunuz. Mesela istediğiniz şekilde arkadaşlar mal gibi denize atladım bu arada. Onu da gördüyseniz yok. Var arkadaşlar. Ee, mal gibi denize gördünüz zaten arkadaşlar. Nasıl mal gibi denize atladım arkadaşlar. Oraya oturma yerlerinde oturabilirsiniz derken Allah şelale denize atladı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle fazla. Arkadaşlar bu arada Spor Tycoon'da da <laughs> ulan ne atladım lan dedim. Şu yine den-, denize yakınız abi. Diye denize hep atlıyorum arkadaşlar bu arada. Diğer sporcumuzu alalım da yükseltelim bir de. Yolu alıp satın alacağım daha arkadaşlar. Daha yolu satın alacağım ve voleybolu bitireceğim artık. Yeni yaptık ama voleybol bitti arkadaşlar. Voleybol. Bu kadar la. Ya bu kadar mı? Ya bunun için ben yaptım lan voleybol. yirmi bir bin para arttırıyor bu erkek karakter.
Yol dokuz altı bir milyon altı yüz bin. bir milyon altı yüz bine bunu alacağız arkadaşlar. Yola buradan çıkıyoruz arkadaşlar, bakın artık yol şeklimiz değişti. Artık spor alanında yol şeklimiz bile değişiyorsa. Arkadaşlar köprü yaptım. Karakterimi yoldan çıkarma. Bu ne? Bas, box, box, box. Arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Box halkasını da yapacağız. Box, box, box yapacağız. Box arkadaşlar. Burayı yapıyoruz, burayı. Aman aman aman. Sporcu elli sporcu elli otuz milyon. Hayır üç milyon. otuz milyon demişim. Arkadaşlar buradan ne diyoruz? Videonun sonuna gelelim. Bye bye.